Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, ben Ahmet Yetimoğlu, iki bin on sekiz yılında Yeniden Refah Partimizin kurulduğu günden bu yana Karaköprü ilçesi koruyucu ilçe başkanı olarak görev yapmaktaydım. Yıllar sonra beş buçuk yılı aşkın bir süre içerisinde çok sevdiğim, saydığım ve onurla, şerefimle taşıdığım Karaköprü İlçe Başkanlığı'nı yürütmekten de gurur duyuyorum. Bundan sonraki süreçte il başkanlığımızın boşalmasından dolayı, il başkanımızın istifasından sonra yerine bir yeni il başkanı seçilmesi gerekiyordu. Ve temayül yoklaması yapıldı. Bu temayül yoklamasında da e, Allah'ıma binlerce şükürler olsun ki bu davamıza sahip çıkan e, en azından on altı tane arkadaşımız il başkanlığı için müracaatta bulundu. Ve bunların içerisinde genel merkezimizin tespit ettiği sekiz tane arka, en son sekiz tane arkadaşımız vardı. O sekiz tane arkadaşımızın içerisinde de bu, bu sayı dörde düşürüldü. dört kişiyle birlikte, benimle birlikte dört kişiyi genel merkeze çağırdılar. Ve genel merkezde de hem Teşkilat Genel Başkanımız hem de Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'la görüşmelerimiz oldu. Ve bu görüşmelerin sonucunda kıymetli başkanımız Doktor Fatih Erbakan, e, Şanlıurfa çok kıymetli olan, çok gurur verici olan Şanlıurfa İl Başkanlığı'nı bize tevdi etti. Bundan dolayı çok gururluyum, mutluyum, huzurluyum. Ne mutlu bana ki Şanlıurfa gibi bir ilde yeniden refahın şahlanışını hep birlikte ayağa kaldırmak için bize bir görev verildi. Bunun da yabancısı değiliz. Bunu yapabilecek kapasitede e, ekibimiz var. Bunun üstüne ne koyabiliriz? Onun çabalarını gösteriyoruz.